Kimse yok mu? Merhaba. Beni Recep abi gönderdi.
Oğuz sen misin?
Evet, emanetim hazır mı?
Daha değil.
Şimdiye hazır olacaktı.
O kadar kolay değil bu işler, zaman alıyor.
Ben çok acil olduğunu söyledim ama Recep abi söylemedi mi size?
Söyledi. Ama yetiştiremedim. Yarın yine gel aynı saatte.
Yarın olmaz. Benim hemen şimdi gitmem lazım.
Yapacak bir şey yok.
Benim o pasaportu hemen almam lazım. Hemen.
En erken akşama olur.
Tamam. Al şu avansı. Elini çabuk tutarsan Recep abiyle konuştuğumuzdan daha fazlasını öderim sana.
O kadar zordasın yani. Suçun ne?
Burası güvenli mi?
Aha.
Akşamı burada bekleyeceğim.
Benim için bir mahsuru yok.
Zabıt tamam mı?
Evet efendim.
İmzalayın siz de.
Buyurun.
Bu parayı niçin aldınız Oğuz Ayhan'dan?
Abimin hakkı olduğu için.
Abiniz neyin karşılığında vermiş o parayı?
Bilmiyorum. Ben abimin cenazesi için geldim İstanbul'a. Sonrasında yengemi yalnız bırakmamak için kaldım. Abimin iş ilişkileriyle ilgilenmedim hiç. Oğuz Ayhan'la çalıştığını da sonradan öğrendim.
O paradan da yengem vasıtasıyla haberdar oldum ben.
O da burada. İfade veriyor.
Abinizin öldürülmesiyle ilgili bazı iddialar var.
Evet, biliyorum. Ferhunde Güven bana onun gerçek katilinin Oğuz Ayhan olabileceğini söyledi.
Ferhunde Güven
Şevket Tekin'in eski eşi efendim.
bunu neye dayanarak iddia ediyor?
Şevket Tekin'in birini öldürmüş olabileceğine inanmıyormuş en başından beri. Şevket'in babası ona bir şeyler anlatmaya çalışmış. Rahatsızmış adam, felçli, konuşamıyormuş. Ama evde ilk o söylemiş. Oğuz katil diye yazdırmış.
Soruşturma yeniden başladı. Gerektiğinde tekrar ifadenize başvurabiliriz.
Tabii ki.
Şimdi içeride dinlenin biraz. Sonra tekrar görüşeceğim sizinle.
Anladım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Adamdan haber var mı?
Yeni bir bilgi gelmedi efendim.